Kaç ya. Gel buraya. Ben kaçıyorum. Ben de geliyorum. Senden bir türlü kurtulmuyor mu ya? Evet kurtulmuyor. O yüzden geliyorum ya zaten. Bıktım ben bundan ya. Kaçabileceğim tek yerim var gibi gözüküyor. O da bu kar vadisi herhalde. Neredeysen geliyorum ha. Ben kaçıyorum. Ben de geliyorum. Kaçıyorum'a geliyorum olur mu? Olur. Hop. Ya üf, bir kere de girdiğim yere girmezsen zaten. Hadi ben kaçıyorum. Ben geliyorum. Ben geri gidiyorum. Ben de sana geliyorum. Geliyorum ha. Geliyorum. Olur mu ki? Daha kaç kere diyeceğim aynı şeyi. Olur. En azından buraya saklanmam gerekiyor. Şşt, buradayım, saklanma. Tamam ya. Ay bak burada. Burada ya. Beni görmüyor musun? Arkamı dönük olduğum için evet görmüyorum. Bana bak o zaman. Tam bakıyorum, kaç. Gir şu iglonun içine. Hangi iglodasın? Geliyorum. Bu mu? Yok bu değil. Bu da değil. Ya neredesin? Bunun içinde mi? Yok bunun içinde de değil. Allah için neredesin? Çok merak ediyorum ya. Neredesin?
Ya seni bulayım ya da çok kötü ol. Çok kötü olmayı tercih ederim. Bunu neden tercih ediyorsun? Canım istediği için. O son bir iglo kaldı. Merhaba. Ee, kaç. Kaç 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 kaç. Geliyorum. Nereye geliyorsun? Olduğun yere. Ben neredeyim? Sus. Arkamda mısın? Bak da gör. Evet, arkamdasın. E, geliyorum. Hop, bunlar da ne? Burada dursam olur mu? Bir bak bana. Bir bak bana. Olmaz. Hop. O zaman ben gidiyorum. Senin gitmeni istemiyorum. Çünkü seni yakalayacağım. Bir şey söyleyeceğim. Parkur yeteneklerim kötü dediğini duyuyorum. Bu kadar bu kadar kötü parkur yaptığını da bilmiyordum ya. Kafanda böyle zıplarım daha iyi. Hop. Git. Hop. En iyisi kaçmak. Ee, altımda bir sürü canavar geçiyor. Dur. Al. Yardım et. Ne, ne gibi bir yardım dokunabilir sana? Şey. Şey diyor bir de ya. Dur. Çünkü geyiklerim orada. Beni uyarmaya mı çalışıyorsun gerçekten? Neden bilmiyorum. Ben sana neden diye sormadım ki. Sor demedim ki.
Oh. Tek bildiğim bir canımın kaldı. Bunu söylediğin iyi oldu çünkü seni daha çabuk öldüreceğim. Ama bir şey söyleyeceğim. Violetten karın içine gömülmüş. Nasıl? Bakayım. O gerçekten güzel gömülmüş. Bir şey söyleyeceğim. Bana sürekli vurmak zorunda mısın? Peki ben zorunda mıyım? Neden? Çünkü düşmanız. Bunu nasıl başardın? Canım istedi, o yüzden başardım. Ya soruyor bir de her şeyi ya. Çok sorma he. Neden? Canım istiyor. Neredesin? Nerede gibi gözüküyorum? Burada mı? Kafana öyle yapmak yerine dursan olmaz mı? Anladım, hayır diyorsun. Hayır demene gerek yok. Ben kaçıyorum. O. Burada penguenler varmış. Bir şey söyleyeyim mi? Yanına geliyorum. Neden bunu söyledin? E çünkü kurtul diye. Peki neden kurtulmamı istiyorsun? Neden susuyorsun? Dinlemiyordun. Herhalde gerçekten dinliyordu ya. Neyse ben gidiyorum. Bir cevap ver artık. Vermiyor musun? Neredesin? Verdin. Ya bak. Benimle uğraşma. Aa, kafam. Ya e, ben kaçıyorum ya. Hmm, korkak olduğun için mi? Hemen sus. Çocuk sus dedim mi bir daha konuşmuyor ki ya.
Ee, buradan çıkalım. Ha, çıkma yeri varmış. Ah, yoruldum be. En azından dinlenmek iyi gelir. Bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim? Uyan da bak. Ee, tamam. Demek istediğin herhalde yukarı çıkmalıyım. Ee, o. Bu kötü.